Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, pratik tecvid öğrenme sisteminde birinci derse hoş geldiniz. Birinci dersimizde izhar konusunu beraberce işleyeceğiz inşallah. İzhar ne demek arkadaşlar? İzhar ayırmak demek. İzhar kelimesini aklınızda tutmanızı istemiyorum. Zaten örneklerde beraberce anlayacağız inşallah. Arkadaşlar bir anayasamız var. Tecvite başlarken, tecvite başlarken bir anayasamız var. Bu anayasamızla birlikte tecvid dersleri o kadar kolay olacak ki tecvidle alakalı ön yargılarınız, korkularınızdan tamamıyla uzaklaşabilirsiniz, sıyrılabilirsiniz. Şimdi bu derslerimizde inşallah çok basit, çok pratik bir şekilde tecvid derslerini öğreneceğiz. Kur'an-ı Kerim'i okurken arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'i okurken bir anayasamız var. Bunu unutmuyoruz. Bunu not almanızı istiyorum. Tenvin veya sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı vardır. Tenvin, şöyle not olarak yazalım. Tenvin veya sakin nundan sonra, sakin nundan sonra, nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı vardır. Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz, okuyoruz, okuyoruz. Bir baktık tenvin var. Ne demek tenvin? Arkadaşlar pratik sistemde öğrenmiştik. İki çizgi üste, iki çizgi alta veya virgül kuyruklu bir şekilde gelirse. Yani iki üstün, iki esre veya iki ötre. Bunun genel adına biz arkadaşlar, genel adına tenvin diyorduk. Kur'an-ı Kerim'i okudun, okudun. Aa, harfin üzerine tenvin gelmiş. Mutlaka ondan sonra gelen harfte bir tecvid kuralı vardır. Aynı şekilde sakin nunda. Kur'an-ı Kerim'i okudun, okuyorsun, bakıyorsun ki sakin nun gelmiş. Sakin nundan sonraki harfte mutlaka bir tecvid kuralı vardır. Bunu mutlaka not alıyoruz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz harf vardır. Tenvin, tenvin, veya sakin nundan sonra şuradaki gelen yirmi sekiz harfte bir tecvid kuralı var ya arkadaşlar. Pekala nedir bu yirmi sekiz harf? Şimdi biz bu yirmi sekiz harfi kendi içerisinde gruplandıracağız. Birinci kural. Birinci kural. yirmi sekiz harfimiz var. yirmi sekiz harfimiz var. Tenvin veya sakin nundan sonra elif, ha, hı, ayın, gayın ve H harfi gelirse ne olur? Bakın arkadaşlar burada altı tane harf var. yirmi sekiz harfimiz vardı. yirmi sekiz harften altı harfi ne yapıyoruz şimdi? Çıkartıyoruz. Tenvin veya sakin nundan sonra bu altı harf gelirse ne olur arkadaşlar? Birinci kural olur. O yüzden izharı aklınızda tutmanızı istemiyorum. E birinci kuralda ne yapılır? Arkadaşlar bildiğiniz gibi okursunuz. Yani hiçbir şey yapmayız. Hadi örneklere bakıyoruz. Bakın görüldüğü gibi okuyorsun yani. En'amte aleyhim. Fatiha suresindedir. En'amte aleyhim şeklinde okuyorsun. Bakın sakin nun gelmiş. Sakin nundan sonra ayın gelmiş. E, sakin nundan sonra ayın gelmiş de ne olmuş? Birinci kural olmuş. E, birinci kuralda ne yapıyorduk? Hiçbir şey yapmıyorduk. Görüldüğü gibi okuyoruz. En'amte aleyhim şeklinde okuyoruz. Fatiha suresinden bir örnektir bu arkadaşlar. Evet yine bakıyoruz. Kur'an-ı Kerim'i okuyorum. Küfüven. Tenvin gelmiş. Eğer tenvin geldiyse mutlaka tenvinden sonraki harfte bir tecvid kuralı vardır. Bakıyorum ne gelmiş? Elif gelmiş. Elif'e bakıyorum birinci kuralda. Birinci kuralda olduğu için ne diyoruz buna? İzhar, yani ayırmak diyoruz. Yani görüldüğü gibi okunuyor arkadaşlar. Bakın küfüven ehad şeklinde. Bu da İhlas suresinden bir örnektir. Küfüven ehad. Baktım tenvin gelmiş. Tenvinden sonra bu altı harften biri gelmiş. Elif, H, H, ayın, gayın, H harflerinden birisi gelmiş. E o gelmiş de ne olmuş? Birinci kural olmuş. Birinci kuralda ne yapılır? Hiçbir şey yapılmaz. Diğer örneğe bakıyoruz. Felak suresinden. Gasikin. Bir kere dur. Okuyorsun Kur'an-ı Kerim'i, ne gelmiş? Tenvin gelmiş. Tenvinden sonra mutlaka ne vardır? Bir tecvid kuralı vardır. Yine burada elif harfi gelmiş. Gasikin ize vekab. Yani görüldüğü gibi okunuyor arkadaşlar. Toparlıyorum, toparlıyorum. Tenvin veya sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı vardır ki bu anayasamızdır. Bu diğer derslerimizde de hep önümüze çıkacak.
Tenvin veya sakin nundan sonra elif, h, h, ayın, gayın ve h, h harflerinden birisi gelirse ne olur? Birinci kural olur. Birinci kuralda ne yapılır? Hiçbir şey yapılmaz. Görüldüğü gibi okunur arkadaşlar. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.